Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Baran Dilan'ı koruyamadığı için kendine kızıyor ama aslında onun hiçbir suçu yok. Çünkü Dilan'ı Derya kaçırdı. Önceki videomuzda Derya'nın bunu yapacağını söylemiştik. Nitekim Dilan son anda Derya'nın başındaki o e, bereyi açmak istedi ama muhtemelen onu göremedi. Derya Dilan'ı bayılttı ve Dilan uyandığında ne yazık ki bütün bunları yapanın Derya olduğunu hatırlamayabilir. Belki de Dilan'ın gelecek bölümlerde hani e, dejavu olur, aklına o anlar gelir ve Derya'ya ait bir şeyler e, hissedebilir ve Derya'nın o gün onu kaçırdığını anlayabilir mi acaba? Çünkü aslında Derya'nın gözleri açıktı ve Derya'yı tanıyabilmesi e, gerekir diye düşünmekteyiz. Baran da kendine kızarken Cihan da üzülüyor Dilan'ın e, kaçırılmış olduğu için. Dilan kaçırıldığı için. Çünkü Cihan gelecek bölümlerden itibaren Dilan'la yakınlaşmaya başlayacak ve bu durum Derya'yı daha fazla çıldırtacak. Derya'nın da önceki videolarımızda e, Baran e, takıntısı hem Baran'a zarar verecek hem de etrafındakilere zarar verecek demiştik. Nitekim fragman sonunda Derya'nın o kulübeyi yaktığını izliyoruz. Tabi Baran'ın Dilan'ı kurtardığını bilmiyor. Yani Baran'ın o sırada içeride olduğunu bilmiyor. E, Dilan'ı yaktığını zannediyor ama aslında Baran da Dilan'la birlikte ve yüksek ihtimalle kurtulacaklar, hiç merak etmeyin. İkisine de bir şey olmayacak. Belki bir süre duman yuttukları için hastanede yatabilirler ama inşallah gelecek bölümde ikisi de kısa sürede ayaklanacaktır. Kim kurtaracak? Yüksek ihtimalle Baran oraya gitmeden önce e, birilerine haber vermiş olabilir. Cihan olabilir ya da e, Baran'ın yardımcısı olabilir, avukatı, ismini unuttum şu anda, kusura bakmayın. Kerem galiba, evet Kerem olabilir. Yani birilerine mutlaka Baran gitmeden önce haber vermiştir. Ama onlardan önce Baran gidip Dilan'ın yanına e, hemen Dilan'ın yanına gitti. Fakat e, bir şekilde e, ama sanki gece oluyor. Yok, ikindi vakti galiba yakıyor e, Derya orayı. Hemen hızlı bir şekilde. Bakın burada e, Derya Dilan'ı kaçırdıktan sonra Dilan'ın telefonu hala çekiyor ve o sırada Baran Dilan'ı arıyor. İşte bu sayede Dilan'ın nerede olduğunu buluyorlar. Telefonu e, sayesinde, sinyaller sayesinde Dilan'ın konumunu buluyorlar. Zaten Baran'ın aradığını gören Derya çok tedirgin oluyor ve yüksek ihtimalle hemen oradan kaçıyor. Dilan'ı orada bırakıp kaçıyor. Ardından Baran kapıyı kırıp içeri giriyor. Dilan da o sırada yerde oturuyor bakın.
Ee, tabii bu sahneler hakikaten güzel. Hepimizin uzun zamandır beklediği sahneler. Ee, Baran Dilan'a sarılıyor. Ee, çok güzel bir şekilde böyle Dilan'ı kucaklıyor. Dilan da geleceğini biliyordum diyor. Yani bu da demek oluyor ki Dilan da Baran'a aşık olmaya başladı. Baran zaten Dilan'a aşıktı ve onu kıskanıyordu. Dilan'ın da artık Baran'a olan aşkı başlayacak arkadaşlar. Ve ge- gelecek bölümlerde inşallah aşkları dolu dizgin devam edecek. Evet, bakın burada Baran'ın içeride olduğunu bilmeden e, elindeki benzin bidonunu e, kulübenin etrafına döktükten sonra kulübeyi ateşe veriyor. Acaba Baran'ın orada olduğunu biliyor mu? Yani ikisini de mi öldürmek istiyor bilmiyorum ama eğer öyle bir şey varsa Derya çok tehlikeli. Yani eğer Baran'ı da e, öldürmek istiyorsa, yani benim değilsen e, hani kara toprağınsın <laughs> diyerek, ya benim olacaksın ya kara toprağın diyerek Baran'ı da öldürmeye kastediyorsa bu daha daha tehlikeli bir hal alıyor. Derya'nın bu yaptıklarının Azade tarafından öğrenilmesi gerekiyor. Yani Derya'nın artık Baran'ı da Dilan'ı da öldürmeye kastettiği şeklinde, yani e, onların canına kastettiğini Azade'nin öğrenmesi gerekiyor. Zaten Azade de yavaş yavaş Dilan'a karşı olan tutumlarını değiştirecek diye düşünüyoruz ve Derya'yı da artık konaktan def etmeleri gerekiyor. Ali ve Zümrüt'e gelirsek arkadaşlar, ne yazık ki onların da e, gelecek bölümlerde daha e, fazla birlikte olamayacaklarını, hatta Zümrüt'ün Harun'la yakınlaşmaya başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Ali e, artık hani ona karşı bir şeyler hissetmesin diye e, Ali'yi kıskandırmak için Harun'la yakınlaşmaya başlayacak. Yorumlar var, hemen yorumlara değer vermek istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. İrade arkadaşımız, senaristler öyle bir kadro çeksinler ki Baran ve Dilan e, yemeğe çıksınlar güzel elbiselerle. Bunu Derya görsün, e, stres yaşasın. Bu arada Bakü'den selamlıyorum. Türk dizilerini izlemekten Türkçe konuşuyoruz. Zaten dilimiz ve meslekimiz aynı, mesleğimiz aynı demiş. He. Güzelliğinin bedelini ağır ödüyor Dilan, Melek, Güneş, Karabey demiş. E, Nalan Ros arkadaşımız. Letafet arkadaşımız. Selamlar, çok güzel izah ediyorsunuz. Dilan'a çok acıyorum. Baran da artık ağalığını yapsın. Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar Kan Çiçekleri izleyicilerine. Turan arkadaşımız, bakalım Derya ve babasının yaptıkları ihale sonucunda açtıkları bela ayıracak mı onları merak ediyorum. Baran bu ihale sonucundaki yükümlülükleri sebebiyle zor duruma düşme olasılığını Dilan öğrenecek mi? Bundan sonra ailenin Dilan'a olan ön yargıları düzelecek. Bu arada Baran'ın babası iyileşme sürecine yaşayıp bunu Dilan'a gösterip en sonunda kardeşinin karşısına çıkacak mı? Orasını merak ediyorum. Kötülüklerinin kötülüklerini yansıtmadan bölümleri göstermek isteyeceklerdir. Sezon sonu Baran'ın babasının ayağa kalktığı son bölüm olarak yansıtırlar demiş.
Yabancı bir arkadaşımız güzel bir emoji göndermiş. Tayfun arkadaşımız, Derya'nın ve Hasan'ın kötülükleri ortaya çıksın. Sinirim tavan yapıyor bu kötüleri görünce. Merhaba ben Hamiyet. Önceki bölümü hiç beğenmedim. Derya ve Hasan sayesinde Dilan'ın başına gelmeyen kalmadı. Kudret de artık iyileşsin Baran ve Dilan akıbeti için demiş. Derya ile Hasan yok olsun demiş bir arkadaşımız. Ali arkadaşımız dizi bitmesin, Kanal yedide izlediğim çok güzel bir dizi demiş. Emine Yurt gerçekten çok yazık demiş. Yabancı bir arkadaşımız çok güzel dizi demiş. Salih Kaya, kötülerin dünyası bu. Dünya kalbi iyi olanın yükü ağır olurmuş. Kötülerin şerrinden Allah korusun sizleri, bizleri, hepimizi inşallah. Maria arkadaşımız güzel bir emoji göndermiş. Nalan Rose, merhaba Dizimen T V'yi çok seviyoruz. Dilan çok güçlü ve akıllı bir kız demiş. Çok teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Ayhan arkadaşımız, Allah sizden razı olsun, ne güzel anlatıyorsunuz. Biraz rahatladık. Bence uçak biletini e, Merin'e verip eve gittiğinde Derya ile rastlaşıyor. Derya kaçırıyor. Evet aynen öyle oldu. Zahir arkadaşımız Azerbaycan'dan selamlar. Çok güzel dizi. Bence Derya diziden gitse meraksız olur. Sizin de orucunuz namazınız kabul olsun. Dilan'la Baran mutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Dilan bulunsun, suçlu bilinsin, Baran Derya'yı kovsun. Derya konakta kalırsa Dilan'la Baran hiçbir zaman mutlu olamazlar. Analiz için teşekkürler demiş. Evet, ee, bul bilodomuzu Baran Bey lütfen. Ha, Diloş'umuzu <laughs> özür dilerim. <laughs> E, Dilan tez bulunsun, Baran gitsin Dilan'ın peşinden. Lütfen yetmiş birinci bölümde Dilan bulunsun. Dilan bulunuyor ama ne yazık ki ikisini de yakıyor Derya Cadısı. Allah razı olsun, siz etraflı söylüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Baran, Dilan çok mutlu olsunlar. Dilan tez bulunsun demiş bir arkadaşımız. Asiye arkadaşımız, bıktık artık hep bunların kazanmasından. Ne yaparlarsa yapsınlar hep yanlarına kar kalıyor. Ne yazık ki öyle. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Yeni bölümle alakalı inşallah yarın da güzel bir video gelecek. Takipte kalın. Kanalımızı e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aklınıza ne geliyorsa lütfen paylaşın arkadaşlar. Bütün yorumları tek tek okuyup tek tek değerlendiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.